Sevgili seyirciler, Ege Televizyonu ekranlarında Güne Bakış programı verdiğimiz kısa bir aranın ardından devam ediyor efendim. Ve yanımızda Cuma sabahında Kemalpaşa Belediye Başkanı Sayın Arif Uğurlu bizlerle birlikte. Efendim günaydınlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydın.
Nasılsınız?
Teşekkürler Deniz Hanım. Siz de iyisiniz.
Bizler deyiz efendim, çok mersi, teşekkürler. Şimdi şöyle bir bakıyorum, hakikaten zaman o kadar hızlı geçiyor ki Aralık ayının artık sonuna doğru geliyoruz. Tabii ki sadece Aralık ayının da değil aslında, 2014'ü de noktalamak üzereyiz. Ve yanılmıyorsam sizin de muhtemelen bu yılın sonuyla birlikte 9. ay bitecek gibi.
Doğru.
Sayın Uğurlu, peki ben size desem ki 9 ayda Kemalpaşa'da neler oldu, neler değişti? Kemalpaşa'yı nereden aldınız, nereye doğru ilerletiyorsunuz?
Şimdi ben de buradan tüm Kemalpaşalı ve İzmirli izleyicilerimize hayırlı sabahlar diliyorum. Biz seçimden yaklaşık 2 ay sonra yine sizinle program yaptığımızda ben şunu söylemiştim.
Evet.
58 ayımız kaldı. Dediğiniz gibi vakit hızla gidiyor. Bak şimdi 9 ayımızı tamamlıyoruz.
Evet. Evet.
Tabii 9 ayda ne yaptık sorusuna gelince ben başlıklar olarak şunu ifade edeyim. Bir defa Kemalpaşa için en önemli olan şey 100 binlik planlarımızdı.
Hı hı.
Çünkü Kemalpaşa imar olmayınca hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Evet.
Her türlü projenizin öncelikle imarı olması lazım.
Doğru. Evet.
100 binlik planlarda da biz ciddi manada köşeye sıkışmış bir durumdaydık. Çok şükür meclis üyeliği dönemimden başlayarak dönemin Cumhuriyet Halk Partili ve Milliyetçi Hareket Partili meclis üyeleriyle beraber bir plan hazırlamıştık. Ve tevafuk başkan seçildikten sonra 3 yıl önce hazırladığımız planı bakanlığa gidip süreci takip edip onaylatmıştık. İnşallah itirazlardan sonra da askıya indikten sonra da hızlı bir şekilde planlamasını yaparak Kemalpaşa'nın en az 15-20 yıllık bir süreçte önünü açacak bu planları hayata geçireceğiz.
Hı hı.
Bu bizim için önemli bir virajdı. Tabii geldiğimizden beri biz hep şunun planı programını yaptık Deniz Hanım. Kemalpaşa İzmir'e yakın olmasının bugüne kadar hep dezavantajlarını yaşadı. İzmir'in hemen yanı başında. Fakat İzmirlilerin sadece yazları piknik dönemlerinde rağbet gösterdiği bir ilçeydi Kemalpaşa.
Evet.
Biz istedik ki İzmir'in çevresinde doğal ve tabii güzellikleri bu kadar mükemmel olan bir yeri İzmirlilere gösterelim.
Evet.
İzmirlilerin burada yaşayabileceği bir Kemalpaşa oluşturalım. İşte müthiş bir sanayimiz var.
Hı hı.
Sanayicilerin Kemalpaşa'da kalabileceği bir Kemalpaşa oluşturalım. Projelerimizi de hep buna göre planladık.
Tabii projeyi hayata geçirebilmeniz için öncelikle ayaklarınızın yere sağlam basması lazım. Mali yapınızın çok sağlam olması lazım.
Kesinlikle, evet.
Yani bir şeyin hayat bulması için onu gerçekleştirebileceğiniz bütün enstrümanların doğru ve yerinde olması lazım. Biz şu 8 aylık süreç içerisinde mali yapımızı ciddi manada disiplin altına aldık.
Hı hı.
Harcamalarımızda ciddi bir tasarrufa gittik. Ve geldiğimiz süreç sonunda da artık işçilerine alfabetik sıraya göre maaş ödeyen bir Kemalpaşa değil, günü geldiği zaman maaşlarını ödeyebilen, artık kasasında şu an yatırım yapabilecek parası olabilen bir Kemalpaşa haline getirdik. Borçlarımızı yapılandırdık. Çok şükür onları ödeyebilecek bir hale geldik. Ve hala daha da mali yapımızdan taviz vermeden yürüyoruz ki o hayalini kurduğumuz projeleri gerçeğe dönüştürelim.
Hı hı.
Ne yaptık biz 9 ay içerisinde? Bir defa Engelliler Parkımız hayata geçti. Şimdi Engelliler Parkı'nın içerisine bir de Engelli Rehabilitasyon Merkezi yapıyoruz.
Ha, çok güzel.
Bunun da projelerini çiziyoruz. Yaklaşık 250-300 metrekarelik bir alana oturabilecek.
Hı hı.
İçerisinde engelli kardeşlerimizin gelip kurslarla çeşitli eşyaların yapıldığı ve onları da orada sattıkları, kendi yaptıklarından kazanç elde edebilecekleri.
Evet.
Tabii bunlar sembolik paralardır ama engellilerin benim param diyebileceği rehabilitasyon merkezini inşallah hayata geçireceğiz.
Hı hı.
Yine İzmir'de hiçbir belediyede olmayan ana bulvarımızı özel bir ışıklandırma sistemiyle ana bulvarımızın tamamını yaptık. Ve saat 9'dan 10'dan sonra böyle ölü bir şehir gibi olan Kemalpaşa'nın geceleri cıvıl cıvıl, en azından ışıklarla rengarenk bir Kemalpaşa haline geldi.
Hı hı. Hı hı.
Kemalpaşa merkezimizde her ne kadar büyük şehrin uhdesinde olsa da ciddi bir otopark sıkıntımız vardı.
Evet.
Kemalpaşa'mızda 250-300 araçlık bir otoparkımızı belediye şirketimiz üzerinden hayata geçirdik. Yaklaşık 1380 öğrencisi olan bir dershane teşekkül ettirdik ki belediye dershanelerinde hep şu sıkıntı vardır Deniz Hanım. 900 öğrenciyle 1000 öğrenciyle başlarsanız süreç geçtikçe azalır. Ama bizde öyle olmadı. Biz 1000 ile başladık, 1380'e kadar geldik.
Artış mı gösterdi? Hı hı.
Her ay sınav yapılır. Sınavda en iyi dereceyi alan öğrenciler ayrı ayrı sınıflarda konumlandırılır.
Hı hı. Evet.
Kemalpaşa'nın girişini Kemalpaşa'ya yakışır bir şekilde insanların ne kadar güzel bir ilçeye geldim dedirtebilecek bir giriş haline getiriyoruz.
Evet.
Beldelerimizde park ve meydan düzenlemelerini çok hızlı bir şekilde başlatıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
8 aylık tabii ki bir sürü şeyler gerçekleştirdik.
Ve buna benzer de tabii ki pek çok sosyal çalışmalarınız da vardı. Efendim şimdi ben özellikle de sizin gerçekten altını çizdiğiniz, önemsediğiniz kentsel dönüşüme değinmek istiyorum. Kemalpaşa'nın çehresini değiştirecek kentsel dönüşümü yapmak sizin en büyük hayallerinizden bir tanesi.
Doğru, doğru.
Ne zaman start alacak, ilk kazma ne zaman vurulacak ve hangi bölgelerden başlayacak?
Şimdi Deniz Hanım, belki de bir belediye başkanı için en riskli işlerden bir tanesi kentsel dönüşüm konusudur.
Evet.
Tabii muvaffak olur muyuz bilemiyorum ama en büyük hayalim de İzmir'de ilk kazmanın vurulduğu ilçe olmak. Yani topa en son girip ama ilk golü atmak diyeyim ben.
Evet. İlk kazmayı atmak. Evet, evet.
Şimdi bu konuyla alakalı Kemalpaşa'nın merkezinin yarısını kapsayacak yaklaşık 800 dönümlük bir alanda sınırlarımızı belirledik. Çınarköy'den Türkmen Mahallesi diye tabir ettiğimiz bölgeye kadar yaklaşık bu 800 dönüm alanın 90 dönümünde boşluklar var. Biz planlarımızı gönderdik. AFAD'dan gerekli görüşler alındı. Geçen hafta içerisinde bakanlığın bizden istemiş olduğu karot testlerimizi, her şeyi gönderdik. Bakanlığımızın bize ifadesi bu ayın sonu ya da Ocak ayının içerisinde Bakanlar Kurulu'ndan da Kemalpaşa'nın kentsel dönüşüm alanı imzadan çıkacak.
Hı hı.
Biz çok hızlı bir şekilde start vereceğiz ve hedefimiz yıkmadan önce, yıkıma başlamadan önce bu 800 dönümlük arazi içerisindeki 90 dönümlük 3 ayrı noktadaki boşlukta da ilk konutlara başlamak.
Evet, evet. Hı hı.
Buradan da Kemalpaşalı izleyicilerimize şunu ifade edeyim. Sorununu ilk çözdüğümüz bölge, bu Çınarköy bölgesi olabilir, Atatürk Mahallesi olabilir, Soğukpınar Mahallesi olabilir.
Evet.
Sorununu ilk çözdüğümüz bölgede de ilk etap konutlarımıza başlayacağız.
Evet.
Örnek projelerimizi göstereceğiz. Eminim ki vatandaşlarımız bu sefer dönüşümü çok daha rahat kabulleneceklerdir. Ama burada bir şeyin altını çizmek istiyorum.
Tabii buyurun.
Kentsel dönüşümü yapacağımız eski Kemalpaşa bölgesinde bizim tarihi bir çarşı camimiz var merkezde.
Hı hı, hı hı.
Hemen arkasında da yine tarihi bir hamamımız var.
Evet.
Biz kentsel dönüşüm kadar önemsediğimiz bir şey de var. Tarihi cami ve hamamın etrafındaki bütün gecekonduları yıkıp caminin ve hamamın adeta meydanın ortasında kaldığı orayı geniş, aynen öyle, Kemalpaşa'yı eski Kemalpaşa'dan başlayarak yenilemek ve biz buna da YUKOP'la beraber çok hızlı bir giriş yaptık.
Daha da belki ön plana çıkmasını sağlayacaksınız. Hı hı.
Şurada takıldık. Dediler ki bu bölgedeki planlarınız gayet güzel ama kentsel dönüşüm alanında kaldığı için o planla uyumlu hale getirin. Kentsel dönüşüm planı yapılır yapılmaz ilk başlayacağımız yer Çarşı Camii bölgesindeki gecekondularımızdan yıkıma başlayarak o bölgeyi bir meydan haline getirip merkezden dışarıya doğru yenilemeyi basamak basamak götürmek.
He. Evet, evet. Evet. İlerleyeceksiniz. Efendim şimdi siz cami deyince aslında benim aklıma da şu geldi. Sayın Ali Engin'le sizin bir polemiğiniz vardı galiba, bir cami polemiği. Nedir efendim olayın ayrıntısı?
Şimdi Deniz Hanım, cami konusu Kemalpaşa'mızda bizim merkezde tek elden şartlı aldığımız bir arazimiz var. Şart da şu, tekel demiş ki ben bu araziyi vakti zamanında belediye veririm ama burayı otopark alanı ve park yapmak, yeşil alan yapmak kaydıyla veririz.
Evet.
3 yıl önce dönemin başkanı mecliste dedi ki biz bir dernek kurduracağız. Bu derneğe de buraya cami yaptıracağız dedi.
Hı hı.
Biz de dedik ki dernek kurdurup cami yaptırma fikrini son derece olumlu, doğru destekliyoruz ama dediğiniz alanda cami olmaz. Hem orası camiye çok namüsait bir mahiyette. Çünkü sağ tarafında 100 metre mesafede bir cami, solunda 200 metre mesafede bir cami, hemen üst tarafında çarşı cami dediğimiz 3 tane caminin arasında bir yer. Burada olmaz dedik, şartlı bir yer dedik.
Evet. Hı hı.
Fakat dönemin başkanı seçimlere 10 gün kala buraya göstermelik bir temel attılar. Ki ben bunu da seçim döneminde de tüm vatandaşlarıma paylaştım. Burada cami olmaz dedik. Kemalpaşa'ya bir protokol cami gerekir ama buranın, onun yeri burası değil dedik. Çok daha kentin ihtiyacı olan bölgeler dedik ama onlar ısrarla buraya cami temeli attılar. Ben geldiğimde de şunu gördüm Deniz Hanım. İşçimize 4 milyon borcumuz var. Aylardır bu parayı alamıyorlar ama biz 6 milyona cami yapacağız. Biz şuna inanıyoruz. Cami yapabilecek ruh dünyasına sahip bir insan şunu bilir. Peygamber Efendimizin bir sözü vardır. İşçinin alın teri kurumadan parasını vereceksin.
Evet.
Şimdi orada çöp arabasının arkasında koşturarak belediyeden 4 trilyon alacağı olan işçinin parasını vermeyip hiç olmayacak bir yere cami yapacağım demek akla mugayirdir. Hiçbir şeyle de izah edilemez. Biz de geldik, o projeyi iptal ettik, işçilerimizin parasını ödedik.
Hı hı. Evet. Hı hı, evet.
Alacak cüzi bir miktar alacağımız kaldı. Peki biz ne yapacağız? İl müftümüzü davet ettim ben. Dedim ki bakınız Kemalpaşa'da 8 Eylül mahallesine şu bölgeye bir cami ihtiyacı var. Biz buraya bu camiyi yapacağız dedik. Ve müsaitse ben resmini de göstermek isterim.
Tabii buyurun. Tabii.
Selçuklu mimarisiyle Ankara Altındağ Belediyesi'nin de çok sık uyguladığı şu cami 8 Eylül Mahallesi bölgesini inşallah biz bu camiyi 5 yıllık süreç içerisinde belediyemizin kendi imkanlarıyla ya da katkı koymak isteyen vatandaşlarımız olursa biz bu camiyi yapacağız.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Evet. Bu cami yapılacak olan cami.
Kesinlikle bu camiyi biz yapacağız.
Hı hı, hı hı. Evet.
Ki benim düşüncem her zaman şu olmuştur. Camilerimizin etrafını yeşil alan büyük parklar yapalım. Etrafında çocuklarımız oynasın ki yarınların cemaati olsun o çocuklar.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi biz hep şu sıkıntıyı yaşıyoruz. Camilerimiz bomboş. Çünkü köşelere sıkıştırırsanız çocuk bahçesine giremese büyüdüğü zaman da zaten bir daha kapısından içeriye girmiyor.
Hı, evet.
Biz bu camiyi yapacağız ama Ali Engin Bey konunun önünü arkasını araştırmadan buraya AVM yapılacak deyip işin içerisinden çıktı. Halbuki oranın AVM olması da mümkün değil. AVM yapma yetkisi de, planları değiştirme yetkisi de zaten büyükşehirde.
Biz konunun asla ve asla bir AVM yapmak olmadığını, o bölgeyi yeşillendirdik, oturma bankları koyduk, otoparka çevirdik. Şu an Kemalpaşa halkı da gayet memnun. Kemalpaşa halkının orayla ilgili böyle bir düşüncesi, gündemi yok. Ama Ali Engin Bey'in devam ediyor mu düşüncesi bilemiyorum. O da herhalde vekil olmak için Kemalpaşa'nın üzerinden biraz yürüdü. Vekilliğine katkı koyabiliyorsak ne ala.
Anlıyorum. Yani o polemik buradan geldi diyorsunuz. O zaman buradan da açıklık getirmiş olalım. Efendim, Kemalpaşa köylerimizle de hakikaten bizim için önemli ilçelerimizden bir tanesi.
Evet.
Ama son zamanlarda baktığımızda hakikaten üreticimizin, çiftçimizin ve köylümüzün reslerle başı sıkıntıda.
Evet.
Kemalpaşa'da böyle bir risk var mı?
Şimdi bizim iki köyümüzde bu tesisler kurulacaktı. Biri Bayramlı, biri Kamberler. O bölgedeki insanlarımızla gittik, sohbet ettik, muhtarlarımızla görüştük.
Hı hı.
Bu bölgelerimizde arıcılığın biraz daha yoğun olduğu bir bölge. Tabii ki şu tereddütleri vardı. Ya bunlar arı kovanlarımıza zarar verirmiş de rüzgarların yönünü değiştiriyormuş. Fakat daha sonra biz bir araştırma yaptık. Bu noktada herhangi bir olumsuz etkisinin olmadığı bize ifade edildi. Tabii enerji de bu ülkenin önemli ihtiyaçlarından bir tanesi. Bunun da muhakkak karşılanması lazım. <clears throat> Ama bizim buradaki duruşumuz, eğer bu tesislerin, bu reslerin, oradaki çiftçimizin, köylümüzün, üreticimizin en ufak bir aleyhine ise biz de bu işe karşıyız. Ama yok, tamamen zararları spekülatif bir şeyse bu noktada da biz bu resleri destekliyoruz.
Hı hı.
Benim aldığım bilgiye göre çiftçimize en ufak bir olumsuzluğu olmadığı yönünde. Ama biliyorsunuz mahkeme bu noktada yürütmeyi durdurma kararı verdi.
Hı hı.
Belki bugün olmayabilir ama yarın ve pazar günü her iki köyümüzü tekrar ziyaret edeceğiz. Tekrar konuşacağız. Oradaki vatandaşlarımız, köylülerimiz ne derse biz onların söylemleri doğrultusunda belediye olarak tavır alacağız.
O doğrultuda hareket edeceksiniz.
Kesinlikle.
Evet, evet. Bunu da buradan açıklık getirmiş olalım efendim. Siz hakikaten vatandaşın zor gününde yanında olmayı seviyorsunuz. Özellikle de bu yeni kuracağınız taziye evlerinden tabii ki bahsedeceğim ama geçtiğimiz günlerde de yine bir amcamızın bildiğim kadarıyla evi yanmıştı.
Kesinlikle. Evet.
Siz yine oradaydınız. İşte yardımlar vesaire yapıldı.
Evet.
Efendim onu aslında demişken şimdi şuraya götüreceğim de konuyu. Kemalpaşa'da bir itfaiye sorunu var mı?
Şimdi Kemalpaşa'da geçmişten gelen bir itfaiye sorunu var. Yani merkezimizde bir itfaiye yerimiz vardı. Fakat beldelerimizin de artık köylerimizin de birleşmesiyle mesela Geçen dönemde Halilbeyli mahallemiz Turgutlu'ya yakın bir bölgedir.
Hı hı.
Artık Kemalpaşa'mızın bir mahallesi oldu ve İzmir'imizin bir mahallesi. Fakat bu bölgede çıkan bütün yangınlar hep Manisa Belediyesi müdahale etmiştir.
Evet, yani şimdi düşünüyorsunuz, Allah korusun bu bütün şehir yasasıyla birlikte ilçe sınırları da genişledi. Alan büyük, sayı da arttı.
Aynen öyle. Evet.
Hani yangın olası bir Allah korusun tekrar diyelim. Hani yangında nasıl müdahale edilecek? Hani Manisa'dan gelene kadar zaman.
İşte biz bu konuları geçen dönemde mecliste gündeme getirdik. Büyükşehir Belediyesi Kemalpaşa'da bir alan belirledi.
Hı hı.
Fakat biz Sayın Kocaoğlu'yla yaptığımız görüşmede bu alanın uygun olmadığını, organize sanayi bölgesi içerisinde belediyemize ait olan 5 dönümlük bir arazi var.
Evet.
Dedik ki Aziz Bey'e bu araziyi biz size verelim. Buraya yapacağınız itfaiye binası hem sanayinin Allah korusun bir yangın olması durumunda sıkıntısını giderir, hem Kemalpaşa'ya müthiş bir faydası olur.
Evet. Tabii.
Şu an o arazilerin büyükşehire devriyle ilgili çalışmaları yürütüyoruz. İnanıyorum ki bu çalışmalar biter bitmez Büyükşehir'de bir an önce bu itfaiye binasına başlayacaktır. Çünkü sadece mahallelerimizdeki yangınla alakalı da değil. Organize sanayi bölgesi Türkiye'nin en büyük organize sanayi bölgelerinden bir tanesi ama orada da bir itfaiye merkezimiz yok.
Tabii, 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 tabii. Binlerce çalışan var.
Allah korusun orada bir fabrikamızda meydana gelebilecek bir yangın, binlerce insan çalışıyor.
Tabii, tabii, tabii. Allah korusun faciaya sebep olur.
Büyükşehir de bu projeye sıcak baktı. Şu an arsa takaslarını gerçekleştirmek üzereyiz. Biter bitmez Büyükşehir'in bu projeyi hayata geçirmesi için biz tekrar Aziz Bey'le görüşeceğiz. Eminim o da bu noktada gerekli hassasiyeti gösterip bir an önce projeye başlayacaktır.
Evet, peki Başkan Kocaoğlu'yla ortak bir plan projeniz var mı? Kemalpaşa'nın hani genel sorunları açısından ya da ortaklaşa yürüteceğiniz çalışmalarınız var mı?
Şimdi bundan yaklaşık bir ay, 1,5 ay önce Sayın Kocaoğlu ile baş başa bir görüşmemiz oldu.
Hı hı.
Kendisine Kemalpaşa'nın acil 4-5 konusuyla alakalı bir dosya verdim. Kendisi de kesinlikle ilgileneceğini ve en kısa zamanda da Kemalpaşa'ya geleceğini ifade etti. Bir iki projede de beraber yürüyebileceğimizi ifade etti.
Hı hı, hı hı.
Biz o hazırlıklarımızı tamamladık. Dört gözle Aziz Bey'in gelmesini bekliyoruz.
Evet. Az önce sanayiden bahsettik. Sanayi hakikaten Kemalpaşa, o bölgedeki sanayi gerçekten Türkiye'nin önemli sanayi noktalarından bir tanesi. O bölüme yönelik bir çalışmanız var mı bu itfaiyeden başka? Bir de bildiğim kadarıyla herhalde KOSGEB'le de yeni girişimcilere yönelik de bir çalışmanız var.
Doğru, doğru, doğru.
Dilerseniz onlardan da bahsedelim.
Şimdi Kemalpaşa Belediyesi olarak KOSGEB'le yaptığımız anlaşmalarla dedik ki girişimcilere bir destek sağlayalım.
Hı hı.
Beklentilerimizin çok üzerinde talep geldi. Bunun için şimdi ikinci kurs hazırlıklarımıza da çok hızlı bir şekilde başladık. Tabii bizim organize sanayi bölgemize döndüğünüz zaman Özellikle bulunduğu konum itibariyle İzmir'deki en iyi ulaşım ağına sahip olan organize sanayi bölgesi. Kemalpaşa bugün artık İzmir-İstanbul otoban yolunun ve İzmir-Ankara otoban yolunun üzerinde bulunması, Torbalı ve Turgutlu sanayisinin de lojistik köy olması itibariyle Kemalpaşa'da birleşmesi, Kemalpaşa'yı sanayicimiz açısından adeta bir cazibe merkezi haline getirdi.
Hı hı. Evet.
Fakat KOSBİ'nin, organize sanayimizin planları ile ilgili bir sıkıntı vardı. 2-3 aydır bu bizi zorluyordu. Şimdi 3 gün önce planlarımızı Sanayi Bakanlığı'na verdik. Ümidimiz hiçbir sorun olmadan birkaç ay içerisinde tüm organize sanayi bölgesinin planlarının tamamlanması, bu şunu beraberinde getirecek. Parselasyon planlarımız 1-2 ay içerisinde sorunsuz bir şekilde onaylanırsa sadece KOSBİ bölgesinde ek 30 bin istihdamın oluşabileceği yatırımlar gerçekleşecek ki şu an ismini söylemeyeyim, reklam olmasın, 4-5 tane çok büyük firma yatırım yapmak üzere bu parselasyon noktasındaki sorunların çözümünü bekliyor.
Çok güzel. Hı hı. Evet, evet.
Sanayiciye en büyük katkımız bu olacaktır.
Tabii ki, tabii çok önemli.
Yine bölgesel olmayabilir ama sektörel teşvikler olabilmesi adına da KOSBİ ile beraber bakanlığımız nezdinde girişimimiz var. Çünkü bizim Bağyurdu Organize Sanayi Bölgemiz ve Turgutlu Organize Sanayi Bölgemiz, yani Kemalpaşa'nın iki sanayi bölgesinden bir tanesi sırt sırta, biri teşvikte dördüncü, biri teşvikte ikinci bölge kapsamında.
He.
Ama
Aradaki o <laughs> farkı kapatmaya çalışıyorsunuz aynı.
yani arada bir zeytin ağacı var.
Evet.
Biz de şimdi bakanlık da diyor ki yani İzmir'i de dörde alacaksak Doğu'yu ve Güneydoğu'yu artık onlara çıkarmamız lazım.
He.
Biz de baktık onlar da doğru söylüyor.
Hı hı.
Sektörel teşvikler olsun diye biz sanayicimizin çözüm noktasında yanındayız.
Evet. O zaman buradan da aynı zamanda da yatırımcılara da bir çağrıda bulunacaksınız herhalde. Kemalpaşa bölgesinin işte bu kadar giderek daha da zenginleşmesi, bu alanlara daha da sahip olmasıyla birlikte yatırımcılar da muhtemelen oraya doğru gözlerini çevirmiş durumdadır diye düşünüyorum.
Şu an zaten yatırımcılar hani davet diyorsunuz ya, zaten Kemalpaşa'ya baktıkları zaman bakınız çok buradan sizin televizyon programınızdan Necip Nasır Bey bana bir konuda seslendi.
Evet. Gerek kalmadı mı?
Dedi ki Kemalpaşa Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Birinci, ikinci ve üçüncü sanayi bölgelerinin Kemalpaşa'ya taşınması konusunda bize yardımcı olsun.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Evet, birinci, ikinci ve üçüncü sanayinin İzmir'in içerisinden dışarıya çıkarılması, gideceği bölgeye müthiş bir hareket katacağını biliyoruz. Bunun Kemalpaşa'ya artı katacağını da biliyoruz. Ben de buradan onlara sesleniyorum.
Tabii.
Biz birinci, ikinci ve üçüncü sanayi sitelerinin Kemalpaşa'ya gelmesini destekleriz. Ama Zahmetini Kemalpaşa çekecekse rahmetini de Kemalpaşa alması lazım. Bu noktada bizim şartlarımızı yerine getirdikleri müddetçe biz bu projenin Kemalpaşa'ya gelmesi noktasında elimizden gelen her şeyi ortaya koyarız.
Hı hı.
Bunu niye ifade ettim? Hani dediniz ya sanayiciye davet, onlar gelmek için bizden destek istiyorlar.
Hı hı. Hı.
Bunun da sebebi şu, İzmir'e çok yakınsınız. Ulaşım olarak yeni açılacak yapımı çok yakın bir zaman sonra tamamlanmak üzere olan Belkahve Tüneli tamamlandığı zaman Bornova'dan Kemalpaşa'ya geçişiniz 5 dakika. Ve düşünün ki hiçbir trafik, ulaşım destinasyonu o kadar mükemmel ki elbette ki bütün sanayiciler buraya gelmek isteyecektir.
Tabii tabii tabii. Ve trafik problemi de yok o bölgede. Yok. Kesinlikle, kesinlikle.
Biz de hepsini dört gözle bekliyoruz. Ama bir şartım var. Ben hep diyorum ki <laughs> sanayiciyi severim ama Kemalpaşa'da yaşayan sanayiciyi biz daha çok severiz. Gelsin Kemalpaşa'da yaşasınlar. Çünkü biz insanların Kemalpaşa'da rahatlıkla yaşayabileceği bir Kemalpaşa'yı 5 yılın sonunda hazırlamış olacağız.
Hı hı. Biliyorum, özellikle de Kemalpaşa'nın hakikaten çehresini değiştirecek de çok güzel çalışmalarınız var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hazır onlardan da bahsedeceğiz ama o zaman buradan Sayın Necip Nasır'a da o zaman buradan biz de hem sevgilerimizi iletmiş olalım hem de mesajına siz de yanıt vermiş oldunuz. Şimdi az önce bahsettik Kemalpaşa'nın çehresini değiştirecek güzel projelerden dedik ama tabii ki güzel projelerin de hayata geçmesi için gerek Büyükşehir gerek de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı vesaire izinlerin çıkması gerekiyor. Siz de zaten bu 9 ayın çoğu dönemini Ankara'da geçirdiniz.
Doğru, doğru, doğru.
<laughs> Şimdi sürekli Ankara'ya yollarını aşındırıyorsunuz, onu biliyorum.
Doğru, doğru.
Hangi projeleri hayata geçirmek için Ankara'nın kapısını bu kadar tıklatıyor Sayın Uğurlu?
Şimdi şunu söyleyeyim. Bir defa kentsel dönüşüm konusunda Çevre Şehircilik Bakanlığımıza herhalde şu 9 ayın, 4 ayın orada yattık kalktık desem mübalağa etmiş sayılmayız.
Evet.
Ve ciddi de bir yere getirdik.
Hı hı.
Spor Bakanlığımızla, Gençlik ve Spor Bakanlığımızla yaptığımız bir görüşmede 2015 yılı bütçesine de aldıklarını ben biliyorum. Kemalpaşa'mıza inşallah muhteşem bir gençlik merkezi yapılacak.
Hı.
Buca'ya zannedersem yapıyorlar, Gaziemir'e zannedersem yapıyorlar. 5-6 tane ilçeden bir tanesine de Kemalpaşa'nın adını yazdırtmayı başardık diyeyim ben.
Hı hı.
Arazi noktasında bir sorunumuz vardı. Çok şükür o sorunu da çözdük. Plan notları konusunda da Büyükşehir'den gerekli desteği istedik. Sağ olsun Sırrı Bey ve Aziz Bey elimizden gelen her şeyi yapacağız dediler. Ocak ayı meclisinde geçireceklerini ifade ettiler. Orada da bir aksilik olmaz ise inşallah biz Nisan-Mayıs gibi Gençlik ve Spor Bakanlığı ile beraber Kemalpaşa'ya yaraşır, İzmir'e örnek olabilecek bir gençlik merkezini inşallah hayata geçireceğiz.
Hı, çok güzel. Evet.
Çevre şehircilikle ilgili kentsel dönüşümü zaten paylaşmıştım.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Devlet su işleri ile ilgili bizim Hep ne diyoruz Deniz Hanım? Kemalpaşa'nın muhteşem tabii ve doğal güzellikleri var.
Evet.
Doğru.
Evet.
Ben hep şu soruyu sorarım. Ne yapacağız? İzmirli'yi getirip kiraz bahçelerinin arasında gezdirecek halimiz yok.
Hı hı.
Girin tarlaya bakın ne kadar güzel ağaçlarımız diyecek halimiz de yok. İnsanlara bunların görebileceği bir alanlar oluşturmamız lazım. Devlet Su İşleri Kemalpaşa'da bir gölet projesi başlattı. Ocak ayında da bitiriyor. Ocak ayının sonunda Devlet Su İşleri ile irtibata geçtik.
Hı hı.
Gölün kenarında 90 dönümlük bir arazi.
Nerede olacak bu tam olarak?
Bu arazi Savanda Gölet dediğimiz Örnekköy mahallemizin hemen üzerinde. Kemalpaşa merkeze de 2 kilometre uzaklıkta.
Hmm.
Yani İzmirlilerin arabayla çıktığı zaman mübalağasız 10 dakikada gelebilecekleri bir nokta.
Hafta sonu rahat, özellikle böyle kafa dinleyeceğiniz, huzur bulabileceğiniz bir mekan olacak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi araziyi tam üzerimize almadığımız için ben buradan projelerini göstermiyorum.
Hı hı. Evet.
Çizimlerini, her şeyini İller Bankası'yla.
Ama buradan müjdeyi de vermiş olalım biz.
Tabii ki <laughs> ve düşünün göl kenarında kayıkların olduğu, gölümüz bayağı büyük, 400 dönümlük bir göl. Amfitiyatroları, efendime söyleyeyim çocuk oyun alanları, restoranları, kafeteryaları olan bir yer. Ve hemen karşısında kımız çiftliğimiz var.
Evet.
Biz diyoruz ki İzmirli'yi getireceğiz.
Evet.
Kayıkla gezdireceğiz, kahvaltısını yaptıracağız.
Hı hı, hı hı.
Ondan sonra kımıza götürüp atla safari yaptıracağız. Ardından Nazarköy'ümüze götüreceğiz.
Evet, evet.
İzmir'imize, Kemalpaşa'mıza özgü Nazarköy'ümüzden alışverişini yaptıracağız. İyi hafta sonları deyip evine uğurlayacağız.
Evet. Ne kadar güzel. Efendim süremizin sonuna geldik ama hemen bir iki cümleyle de şunu istesem ben sizden. Seçimlere doğru malum ilerliyoruz hızla. Partinizin tablosunu nasıl değerlendiriyorsunuz seçimlerde İzmir ve Türkiye genel olarak?
Yani 2015 Haziran seçimleri bizim için hakikaten çok önemli. Gerçi biz her seçimi olağanüstü şartlar altında giriyoruz. Ama bu seçimler de bizim için çok önemli. Çünkü ilk defa tabiri caizse başımızda kurucu genel başkanımız yok. Artık o bizim cumhurbaşkanımız. Onsuz bir seçime gireceğiz. Bugüne kadar hep bizim yükümüzü omuzlarına alarak yürüyordu. Şimdi ilk defa parti kurumsal kimliğiyle teşkilatlarının omuzunda yürüyecek.
Hı hı.
Ve sürecin bizim için ne kadar ehemmiyetli olduğunu biliyoruz. Gerek paralel yapıyla o mücadele olsun, gerek onu kullanan uluslararası güçlerle mücadele olsun. Türkiye'nin kesinlikle bir dönem daha AK Parti iktidarına ihtiyacı var. Yarınlarımız için ihtiyacı var. Bu sürecin bu yönü itibariyle çok ehemmiyetli ve çok önemli bir seçim olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Bu bilinçle de 2015 Haziran seçimlerine var gücümüzle çalışarak asılacağız. Ve benim ümidim %45'in altına kesinlikle düşmeyeceğimiz noktasında.
Düşmeyeceğiniz. Hı hı.
Anayasayı değiştirecek çoğunluğu İnşallah sağlarız ama en kötü referanduma götürecek sonucu kesinlikle sağlayacağız ve yeni anayasamızda yapacağız.
Evet.
Daha demokratik, daha çağdaş ve yarınların çok daha güçlü olan Türkiye'sini kuracağız inşallah.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz bu güzel, keyifli sohbetleriniz için. Sizlere de yapacağınız çalışmalar için kolaylıklar diliyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum Deniz Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Çok mersi. Sevgili seyirciler, Güne Bakış programının bugün de sonuna geldik efendim. Cuma sabahında Kemalpaşa Belediye Başkanı Sayın Uğurlu bizlerle birlikteydi. Her zaman dediğim gibi bizlerle sizlerin buluşmasını sağlayan arkada kocaman ekip arkadaşlarım var. Hepsine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz efendim. Ve tabii ki teşekkürlerin en büyüğü her sabah sabahın bu erken saatlerinde bizi yaşamınıza konuk ettiğiniz için siz değerli izleyicilerimize geliyor. Pazartesi yeniden aynı saatte bir arada olacağız. Hoşçakalın, iyi haberler alın.